Herkese merhaba, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sizler bu videoyu izlediğinizde biz yılın son gününde olacağız. Yani yılbaşı olmuş olacak. Umarım herkes yeni yıldan istediği bütün dileklere sahip olur. Ben en başta sağlık tabii ki pandemisiz geçen bir hayat diliyorum. Huzur, mutluluk, aşk, şans, para, dilediğiniz her şey yanınızda olsun. En büyük temennim. Yılbaşında ne yaptınız diye soranlar olursa, yani yılbaşını kutlamıyoruz diyenler oluyor. Kutlamak değil aslında, bu normal bir yemeği hep bir arada yemek olacak bizimki. Tuğba ve Caner misafirimiz olacaklar yılbaşı akşamı. Çok heyecanlıyım o yüzden. Yarın mutfağımda Tuğba ile birlikte olacağız. Nasıl geçecek bilmiyorum, bakalım. <laughs> Kaç gün oldu görüşmedik. En son geçen hafta biz onlara gitmiştik. O zaman görüştük. Telefonda konuşuyoruz falan ama tabii görüşmek gibi olmuyor. Bu sabah uyandım. Oğluşumun maması az kalmıştı. Ona gittim, mama aldım geldim. Bu arada soranlar olacak yine. Daha önce söylemiştim ama biz bu mamayı kullanıyoruz. Esama. Çok da memnunum. Yani bununla başlamıştık. Bununla da devam ediyoruz. Burada da gördüğünüz üzere <laughs> salamura yapraklarım var. Yani aslında salamura değil. Yazın ben hamileydim. Annemle beraber toplamıştık bunları. Şişelerin içine koymuştuk. Sararmış, çok güzel olmuş. Bunu da saracağım. Yarın akşamki menümüzde olacak. Yarın da mutfakta Tuğba ile beraber yemekler yapacağız. Allah izin verirse. Yarına sağ çıkabilirsek tabii ki. Oğluşum bugün birazcık huysuzluk yaptı. Yani dün şu 2-3 gündür çok huysuz. Sebebinin de şu olduğunu fark ettim bugün. Koluna daha önce verem aşısı yaptırmıştık. Verem aşısı birazcık iz yapmış. Böyle şişmiş kolunda. Böyle bir sertlik oluşmuş hafif. İşte doktorunu aradık, sorduk, normal dedi tabii ki. Ama işte yan etkisi olarak <laughs> uykusuzluk, huysuzluk hepsi oluyor. Duş aldırdım, şu anda da mışıl mışıl uyuyor içeride. İnşallah ben işlerimi halledene kadar uyanmaz. <laughs> En büyük temennim. Dünden yemeğim var. O yüzden bugün yemek yapmayacağım. Yarınki benim için birkaç hazırlıkta bulunacağım. Ön hazırlık olsun işte. Yarın bize kolaylık olsun diye. Çünkü Tuğba'yı da çok yormak istemiyorum. Hem Miralinda var, hem bebişi var karnında. Böyle çok ayakta durduğunda çabuk yoruluyor haliyle. İki canlı olmak kolay değil. Onu çok iyi anlıyorum çünkü yakın zamanda tecrübe ettim. Yakın zaman diyorum ama oğluşumuz 4 aylık olacak ayın ikisinde. İnanılır gibi değil. Zaman çok hızlı geçiyor. Nasıl geçtiğini de anlamıyoruz. Böyle bildiğiniz at koşturuyor diyebilirim. <laughs> Günler sayıyorduk. Yok şu gün gelecek, kucağımıza alacak, bugün gelecek vesaire derken bir baktık 4 aylık olmuş bile. Koca çocuk oldu. <laughs> Neyse ben çok konuştum. Sizi de daha fazla sıkmayayım. Hemen işlerime geçeyim. Bunu açacağım şimdi. Açtıktan sonra da haşlayacağım bir güzel. Tabii iç falan hazırlamam gerekiyor. Onları da hazırlayayım. Tabii ben bunların hepsini hazırladıktan sonra tam oturup sarmaya başlayınca da oğluşum uyanabilir. O da ayrı bir dert. <laughs> Neyse ki kardeşim var. Ona baktırırız artık. O zaman yavaştan işlerimize koyulalım.
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there and I'll wait to save me? A superhero in your a superhero in your. You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. And every goal there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there and I'll wait to save me? A superhero in your sleep. A superhero in your
Yapraklarımı, iç harcımı, her şeyimi hazırladım. Zaten sizler de daha önce yaprak sarma yaptığımda iç harcını nasıl hazırladığımı sormuştunuz. Böyle kısa kısa hepsini size de göstermek istedim. Ben birazcık fazla domates koymuşum. O yüzden kıpkırmızı oldu. Neyse, tadı güzel olur ama yaz domatesi sonuçta. Şimdi hızlıca hemen yapraklarımı sarmaya başlayalım birlikte.
We've lost track of time, don't know how to feel, but I'm not sorry. I'm lost in your eyes, are you even real? But don't you worry, I'm not looking For the one, no, I just wanna have some fun, so let's get drunk tonight, 'cause fuck how we feel. But for now, I won't give it all away, 'cause I don't think I'll stay. No, I can't be the only one who doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna, who doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna, who doesn't wanna fall in love. May not see eye to eye, but we can be chill for just this moment. So turn out the lights and let's make a deal to just enjoy it. I'm not thinking about forever. I won't care if we don't end up together.
Sarmalarımı sardım. Üzerlerini de streçledim. Artık yarın pişireceğim. Bugün pişirmeyeceğim. Yarın sıcak sıcak olsun diye düşündüm. Tatlımı yapacağım. Tatlım da hazır olsun istiyorum. En azından dinlenmiş olunca daha güzel olur diye düşündüm. Magnolia yapacağım. Muzlu mu kivili mi olacağına karar veremedim. Bakacağım. Hem muz hem kivi de kullanabilirim. Sadece muz da kullanabilirim. Ama şimdi muzları koysam böyle aralarına kararır diye korkuyorum. O yüzden sadece servis yaparken üstüne koyarım. Ya da tam ortasına da koyarım. Yeriz. <laughs> Onlar ortada olunca bozulmaz. Nasıl olacak bilmiyorum. Bakalım. Onu yaparken karar vereceğim. Şimdi buraya malzemelerimi koydum. Yakından sizlere de göstereyim. Aslında 1 litre değil de yarım litre sütten yapacaktım. Şu camı kapatayım. Ses gelmesin dışarıdan. Sürekli arabalar geçiyor çünkü tam iş çıkış saati. Bunun içerisine böyle bir bardaktan biraz az yarısını yapacaktım dediğim gibi. Ama dedim ki işte hepsini yapayım yani dedim, ne olacak dedim. <laughs> Kalanını muhallebi olarak yeriz. Burada 2 kaşık unum var. Burada 1,5 kaşık nişastam var. Yemek kaşığı tabii bunlar bu arada. Bakayım. Bir tane yumurta. En son altını kapattıktan sonra da yarım paket krema koyacağım. Onu da dile getireyim. Şimdi bunları böyle güzelce çırpayım. Sonra pişirelim. Aşkım işten geldi. <laughs> Görevi devraldı benim kolum ağrıdı diye.
Arkadaşlar şimdi muhallebide çırpmak çok önemli.
<laughs>
Çırpılması yani şu kulak memesi kıvamından aynı olması lazım yani. Muhallebide.
Birazcık ben ununu az koymuşum galiba. O yüzden birazcık cıvık oldu.
Evet.
Ama olsun. Dolaba girecek sonuçta. Donar o.
Olsun, salep gibi kokuyor. Ben salep olarak içerim aşkım bunu yani.
Saçmalama aşkım. Tatlı olmaz o zaman.
Tatlı ama şu an çok güzel kokuyor.
Kokusu güzel ama işte tabaklara dökeceğim ya onu.
He.
Soğuyunca donar biraz değil mi aşkım? O kadar da çok cıvık değil yani.
Tabii tabii.
<laughs> Günün nasıl geçti?
Ya işte şu gün yorucu ya. Biliyorsun yani bugün birkaç tane Birkaç tane iş yerinde vardı.
Yoğun muydun?
Ziyaret edeceğim yani. Bir de İzmir'in farklı yerlerinde olduğu için bir oraya bir oraya yoruldum azıcık.
Hı hı.
Ama şimdi bir eve geldim. Üstümü değiştirdim, böyle bir şortumu tişörtümü giydim ya böyle. Rahatladım yani. O iş kıyafetini çıkarttım üstümden. Bir rahatlık oldu.
Ah, iyi iyi aşkım. Çok sevindim. O zaman biz yapmaya devam edelim. Biraz onları tabaklarız.
Aynen.
Böyle muhallebimi yaptım. Muhallebim soğudu. Bu arada kıvamını da tutturdum. Onu da size şöyle göstereyim. Bak aşkım. Muhallebi gibi oldu, gördün mü? Çok da soğuk değil yani.
Bu ilk başta çok akışkandı. Şimdi niye böyle olmuş aşkım? Demek ki soğuyunca düzeliyor.
Çünkü ben hayır, içine azıcık nişasta koydum. <laughs> Sulandırıp. İnternetten baktım öyle yapıyorlarmış.
Hile yaptın yani.
Yok canım, estağfurullah. Burada da böyle eti burçak bisküvi robottan geçtim.
Evet.
Burada da ay. Burada da bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burada da muzlarımı koydum. Doğradım hepsini. Şimdi onları da böyle süsleyeceğim. Ama en üstüne koymayacağım. Yarın akşam servis ederken koyarım. Çünkü kararıyor muz çok çabuk. O yüzden koymadım. Kivi koyacaktım aslında. Aşkım dedi ki ekşi olur dedi. Kivi koyma dedi. Ben de kivi koymadım.
E tabi hayatım, şimdi kivi koyacaksın. Kivi tam tatlı bir şey değil. Hafif ekşimsi bir meyve.
Evet.
Çok tatlı değil yani şu an. Bilmiyorum. Ya da bize gelenler böyle genelde hep ekşi oluyor.
O da olabilir aşkım. Şimdi şöyle bir tanesinin altına bir kaşık şey koydum. Neydi onun adı?
Burçak bisküvisinin toz haline.
Bisküvi. Evet.
Onun böyle şeyden geçirdi. Rondo mu oluyor? Rondo mu blender mı?
Evet.
Ne diyor ona?
Rondodan geçirdim.
Rondodan yaptı bunu. Toz haline geldi burçak bisküvisi. Şimdi onu böyle altına diziyoruz. Üstüne muhallebi. Üstüne bir daha bir kat daha yapıyor böyle.
Şu yanlarına da muz koyacağım.
Yanlara da böyle şekil şükül yapıyor bizim.
Ya da ortasına mı koyayım muzu aşkım?
Bilmiyorum ki aşkım, istersen yani çapraza doğru koy.
Bir deneyeyim şekil şükür yapmayı.
Yani hatta muzu öyle bir koy ki pencereden baksın yani.
Aa bak böyle de olur.
Sen bilirsin aşkım, o senin kendi
Ay bu güzel olmadı.
öz şeyine.
Onu yerim ben <laughs> sonra.
Sonuçta bu zevk meselesi yani. İstediğin şekilde koyabilirsin.
Evet. Böyle koyayım dedim. 4 tane koyacağım.
Tamam.
Çünkü üstünde süslerim.
Bir de şöyle son kameraları biraz yaklaştır.
Tamam, bir saniye. Şunu da koyayım.
Heh. Şimdi o muzun üstüne dört tarafına koydum muzu, değil mi?
Evet, bilerek 4 tarafına koydum. Çünkü muz çok çabuk kabarıyor. Aman kabarıyor diyorum ya.
Ben de bir an muz pahalı diyeceğim sandım.
Kararıyor ya aşkım. Yok aşkım ya.
<laughs> Bizim
Çok çabuk karardığı için.
fakirlik ruhumuza işlemiş. Yumurta işi ama yumurta yana çıktı ya. Muzu bile diyecektim. Şey, yani ne kadar az koy o kadar iyi diyor.
Yok ya, kararmasın, sulandırmasın. Yarına kadar bekleyecek sonuçta. Bu arada 3 kaşık aldı üstü de.
Aşkım 4 tane böyle bok zaten muz koydun içine. <laughs> Kaşığı nereye atsan muz gelecek, böyle şey mi olur yani? Gören bizi <laughs> zengin sanacak, bak dikkat et. O ne? Yine bu.
Bu da süs oldu üstü.
Bakayım şöyle yakından.
Oldu mu? Yandan da bak.
Güzel ya.
Gayet başarılı bence yani.
Dur şöyle yandan göstereyim.
Bir de şey. Dur şöyle.
Ne aşkım?
Kamerayı kaldıramadım, dur şöyle.
Çok daha tatlı oldu bence. Tatlış.
Değil mi?
Evet.
Güzel oluyor ya.
Şimdi ben diğerlerini de doldurayım. Sonra hepsini paketleyip dolaba koyacağım. <laughs> Teşekkür ederim.
Tamam aşkım. Hadi kolay gelsin sana.
Bu da tatlımın son hali. Bu şekilde ikram edeceğim yarın akşam. Ben üzerlerine diğerlerinin koymadım. Paketledim, dolaba kaldırdım. Bunu bir tane örnek olsun diye yaptım. Şimdi bunu yiyeceğiz tabii ki. <laughs> Bu arada yaptığım ölçülerle tam böyle 6 tane küçük tabağa doldurdum diyebilirim. İyi ki yarım ölçü yapmamışım. Hani son anda böyle sütün hepsini boşaltınca ay dedim tamam tam ölçü yapayım dedim. Yoksa yarım yapacaktım. Demek ki 3 kase çıkacakmıştı. İyi ki tam ölçü yapmışım. Biz yeni yıl hazırlıklarımızı yaptık. Böyle ağacımız yanıyor zaten her zamanki gibi. <laughs> Oraya da hediyelerimizi koyduk. Bugün de çok yorucu bir gün oldu. Oğlum hiç durmadı diyebilirim. Hiç uyumadı akşam. Yaklaşık 7'den sonra değil mi? Hiç uyumadı.
Tabii canım, saat 7'den beri uyanık.
Aynen.
Saat kaç olmuş?
Zar zor uyudu. İşte bir yarım saat falan oldu uyuyalı.
12 olmuş, 1 olmuş saat.
Çok zorladı bu akşam. Niyeyse huysuzluğu üstünde bugün. Halbuki bugün duş da yaptırdım. Ne güzel 2 saat böyle annesine müsaade etmişti. İşlerimi halletmiştim. Ama <laughs> akşamın acısını çıkardı diyebilirim o 2 saatin. Bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.
I can be your weapon. I can be your weapon.